Heyecanlandım baba ya.
<laughs> Bir bak bakayım geliyor mu?
Bakayım. Geldi, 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 geldi.
Çabuk çabuk gel, geç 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 geç.
Saklan.
Gel. Şimdi tipine bak şimdi. Canım kardeşim benim, doğum günün kutlu olsun.
Abiciğim.
İyi ki doğdun.
Sağ ol.
Ablam. İyi ki doğdun.
Babacığım.
Mutlu yaşların olsun güzel kızım. Geç, geç hadi.
Hadi gel bakalım, gel gel gel, mumlar eriyor hadi. Hadi mumları üfleyelim.
Dilek tutmayı unutma abla.
Doğum günün kutlu olsun canım benim.
Duygulu kızım benim.
Firuze. Canım kardeşim. Bak sen benim arkadaşımsın. Yoldaşımsın, sırdaşımsın. Yanımda olansın, umudumsun. Annem, babam, her şeyimsin. Küçücüktün, Ömer'le bana annelik yaptın. Biz Ömer'le ne yaparsak yapalım senin hakkını ödeyemeyiz. Ben son nefesime kadar senin yanındayım, tamam mı? Canım kardeşim benim.
Firuze yapma ya. Bak ağlayacaksan da mutluluktan ağla. Feryat burada, Ömer burada, Muhsin Baba var.
Ne?
Sen de varsın Mehmet abi.
İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın.
Ya şimdi Muhsin Baba gibi konuşmak istemiyorum ama yani... Sen ne ara bu kadar büyüdün ya?
Şu kadarcık hatırlıyor musun? Etrafta koşturduğunu hiç unutmuyorum. Nasıl da geçmiş zaman.
Ya sen 24 oldun diye mi bu kadar üzülüyorsun? Daha bunun 25'i var, 26'sı var.
27'si bile var ya. Tabii.
Bunlar olmasa.
İş görüşmesi nasıl geçti?
Olmadı. Bana uygun değilmiş.
Boş ver be abla. Kendileri kaybeder.
Sen bizim başımızın tacısın kızım. Boş ver.
Ha? Güzel kardeşim ben sana diyorum ya sen niye canını sıkıyorsun? Çalışmana gerek yok ki. Öğrenciliğinin tadını çıkar değil mi?
Tabii ya.
Abla, şimdi sen yurt dışına gideceksin ya.
Hı.
Senin odayı müzik stüdyosuna çevireyim diyorum.
Ya bak benim odadan vazgeçti. Evlenip gitmeyeceğimi anladı ya.
Aa, o odayla alakalı acayip planlarım var. Önce her tarafını ses yalıtımıyla kaplayacağım, mis gibi olacak.
Firuze ne diyeceğim sana? Şimdi benim bir öğretmen arkadaşım var. Yeni Londra'da yaşıyormuş. Ben konuştum dedik geldiği zaman haber versin yardımcı oluruz. Yani iş konusunu da kafasına takmasın dediler. Tamam?
Tamam. Okuldan halledeceklerdi ama olmazsa bakarız.
Sen gideceğim diye mi böyle üzülüyorsun ha? Bak ben senin gözlerinden anlıyorum. Yapma böyle. Ha?
Bir de bizi düşün. Her sabah, her akşam sensiz oturacağız bu sofraya.
Sayılı gün çabuk geçer diye avutacağız kendimizi.
<laughs> Canım kardeşim benim. Bak biz ne olursa olsun hep senin yanındayız, arkandayız tamam mı? Ve seni çok seviyoruz. Dünya bir yana, sen bir yana.